ASEL DURU ne yapıyorsun?
Yapboz yapıyorum.
Bu kahramanlar kim peki?
Bu bir şeyle kara kedi.
Uğur Böceği ve Kara Kedi. Sen çok seviyorsun değil mi yapboz yapmayı?
Hı hı.
Sen oyun oynamayı çok seviyorsun diye ben sana oyun hazırladım.
Ay bu ne anne?
Anneciğim sana oyun hazırladım.
Ne?
Gel gel yapbozuna devam edersin. Gel sana oyunlarını anlatayım. Buraya bir sürü oyun yazdım. Bugün nasıl bir video çeksek diye düşündüm, düşündüm, düşündüm. Bir sürü içerik geldi aklıma Duru. Bir sürü gelince de kağıda yazmak istedim. Duru hangisini seçerse onu çekmek istedim. Mantıklı mı?
Mantıklı.
Aa, ama sen yapbozu bırakamıyorsun. Hadi bırak da gel.
Çünkü çok güzel yapmak.
Evet, çok da yeteneklisin bu konuda. Gel bakalım acaba Duru hangisini seçecek? Bakalım burada neler varmış. Gülücük var, çiçek var, kalp var, yıldız var.
Dur, öyle bir düşüneyim.
Bunların içerisinin yani her birinde oyun var anneciğim.
Yazı. Ya.
Evet, yazı işte. Yazıda oyun yazıyor. Ne yazıyor mesela? Makyaj masasıyla oyna, çadırla oyna, mutfakla oyna. Zaten hepsini açıp okuyacağım arkadaşlar. Bakalım önce Duru hangisini seçecek?
Ne? Şu mu olabilir, bu mu olabilir?
Yıldız mı, kalp mi, çiçek mi, gülücük mü? Bak bakalım renklerine göre bir karar ver bakalım. Kalbi mi istiyorsun? İyi düşün, iyi düşün. Bir bak bakalım. Şimdi kararsız kalma. Sonradan onu istiyordum, bunu istiyordum deme.
Bunu.
Bak gene fikir değiştirdi. Hangisi?
Bu.
Emin misin?
Evet.
Bakalım hangisini seçmişsin. Şimdi seçtiğini en son okuyalım, olur mu? Evet, şimdi seçtiğini en son okuyacağız. Duru gülücük olanı seçti. Gülücük de bakın yeşille yazmışım bu arada. Şimdi gülücük olanı kenara koyuyoruz. Bunu açtığımızda ne yapacağız? Bunun içinde yazan yazıyla oyun oynayacağız. Okey? Anladın mı? <laughs>
Ben çokum.
Şok mu oldun? Çok basit işte. Bunu seçtin. Bunun içinde ne yazıyorsa o oyunu oynayacağız. Bu kadar basit. Tamam mı? <laughs> Şimdi bu yıldızın içinde ne yazıyormuş? Açalım mı?
Hayır, bunu açalım.
En son onu açacağız. O sürpriz.
Hayır.
O sürpriz. Herkes merak etsin bakalım hangisini seçmişsin. Tamam mı? İstersen sen aç ama okumayacağız. Şimdi arkadaşlar bakalım yıldızın içinde ne yazıyormuş.
Açayım.
Ver ver ver. Bakalım yıldızın içinde ne yazıyormuş. Dım dım. Ne yazıyor Duru? Bebeklere yemek hazırla. Bebeklere yemek hazırlama oyununu Duru seçmedi. Seçmediği için bu oyunu bugün oynamıyoruz. Hangisini açalım?
Kalpi.
Kalbi. Aç bakalım.
Çok istedim ama.
Sen aç, bana ver bakalım. Bakalım kalpte ne yazıyor?
Dım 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 dım.
Dım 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 dım. Bakalım kalpte ne yazıyormuş?
Dur.
Allah! Bakalım seçtiğinde ne çıkacak? Makyaj masasında makyaj yap oyunu. <laughs> Makyaj masasına makyaj yap oyununu da oynamayacağız. Çünkü Duru bunu seçmedi. Bakalım çiçekte ne var Duru? Aç bakalım. Aç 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 aç. Aç bakalım, aç aç aç. Neymiş bu?
Toplar mı?
Lola'nın Barbie eviyle oyna.
Ya çocuğum, ödül, ödül, ödül.
Ama hayır. Lola'nın Barbie eviyle oyna oyununu oynamayacağız. Çünkü sen bunu da seçmedin. Ama bir şey söyleyeceğim. Bak bakalım seçtiğinin içinde ne yazıyor? Onu seçmeden niye ama onu görmeden niye ağlamaya başlıyorsun?
Anne ben bu ya da oynayacağım.
Tamam, onunla da oynarız. Şu anda artık seçtiğinle oynamak zorundayız ilk önce. Allah, ne yazıyor burada?
Toplarla oyna.
Evet, doktor setleriyle bebekleri muayene et. Nereden bildim? Bugün sana oynayalım demiştim. Oradan tahmin ettin değil mi? Değil mi anneciğim?
Evet, şimdi ben bununla oynayacağım.
Ya. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi Ela nerede? Ela'nın sen dişlerini muayene ettin mi hiç? Ela'nın dişlerine baktın mı?
Bakmadım.
Bakmadın tabii ki.
Dişim acıyor.
Ya kaç zamandır sen Ela'nın dişlerini muayene etmedin. Ece'nin dişlerine bakmadık. Her gün şeker yiyor onlar, lollipop yiyorlar biliyor musun? Dişlerini fırçalıyorlar mı yatarken?
Evet.
Sabah okula giderken fırçalıyorlar mı dişlerini? <gasps> Duru, onların dişlerine acil bakmamız gerekiyor.
Ama ben sabah doğumu sesini dinledim. Dişlerimi fırçaladım, uyandı.
Bravo Ececiğim. Evet arkadaşlar, doktor setleriyle bebekleri muayene edeceğiz.
Bana yapmayın, bana yapmayın, bana yapmayın.
Doktor setimiz var, diş setimiz var. Bu videoyu sonuna kadar izliyoruz, tamam mı? Kanalımıza abone olup bir bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi, bize yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Duru'cum, doktor setlerimizi gösterelim arkadaşlara.
Hey, şuna bakın.
O ne? Aa, Duru'cum kendisine oyuncak niyetine cetvel aldı arkadaşlar.
Defter, 3, 1.
Bakar mısınız cetvele? Şurası şekilli şekilli çiziyor. Duru bak. Aa, şekilli boyalarla buradan çizebiliriz. Burası da dümdüz çiziyor. Bakın şöyle de basıyorsunuz, oyun oynuyorsunuz. Bak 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 bak. Evet ama şimdi oyunumuza dönelim. Hadi bakalım oyunumuza dönelim.
Anne, ben yaptım.
Hı?
Anne yaptım bir tane.
Aferin ya, sen yapmaz olur musun? Duru, şimdi bu kutunun içinde neler var?
Beş, beş, beş.
Bu kutunun içinde diş doktoru malzemelerimiz var. Diğer doktor eşyalarımızı da getirelim.
Dişim, dişim.
Duru, Öykü'yle Crybaby'yi de getir. Bir tek Ela'yla...
Ama olmaz.
Hayır hayır, bir tek Ela'yla Ece'ye olmaz.
Ay benim bacağım koptu.
Aa, onu hemen o zaman muayene edelim. Hemen muayene edelim, hemen.
Bacağım.
Acıyor.
Hemen Zeynep'i getir, Zeynep'i muayene edelim.
Bacağım nene.
Hadi bakalım.
Bacağım kanadı.
Bacağın mı? Ne oldu sana? Bakayım.
Sıkıntıdan düştüm. Annemden habersiz de skutura binmiştim.
Ay annesinden habersiz. Neye bindi? Skuter'a mı bindi? Bak üstü başı da pislenmiş.
Evet, ben de.
Ay niye anneden izin almadın Öykücüm ya? Duru ay buna ne olmuş böyle, her yerine pislenmiş, düşmüş. Bunu bir yıkamak gerek.
Ben de neyden düştüm biliyor musun?
Ay senin kolun nerede? Senin koluna ne oldu?
Koptu.
Nasıl koptu Duru?
Benim nereden koptu biliyor musun? At beni yukarı attı, sonra nereye evet, sonra da böyle ben de nereye düştüm, sonra da koptu.
Aa, bu at mı? Bir de yüzüne maske takmış bak. Ay gel hadi getir onun kolunu takalım hadi, yazık ya. Kıyamam sana Zeynep'ciğim. Dur getirir misin kolunu? Hemen kolunu takalım. Üstünü giydirelim Zeynep'i. Ondan sonra doktor eşyalarımızda iğnesini yapalım.
<laughs> Çok üzücü.
Ağrısı olmasın. Hadi bakalım. Arkadaşlar taktım Zeynep'in kolunu. Benim güzel Zeynep'im. Anneciğim kolunu taktım ama muayene etmemiz lazım.
Evet.
Evet koluna bir film çekmemiz lazım arkadaşlar.
Anne, eline sağlık.
Kontrol etmemiz lazım.
Çok güzel takmışsın.
Anneciğim daha belli değil ki. Bir film çekeceğiz bakalım. Film çektikten sonra belli olacak kolunu iyi mi takmışız, kötü mü takmışız.
Anne, nereye koyayım bunu?
Efendim. Nereye koyalım onu?
Şunu yana koyayım.
Gel bakalım Ela'cığım sen tut bakalım.
Hayır, tutmayacağım. Ben doktor muyum ben ya?
Ela'cığım bize yardım eder misin?
Hayır.
Zeynep'in kolunu muayene etmemiz gerekiyor.
Ama benim kolum hasta oldu ama.
Neyin var?
İki kolumdan iğne yaptılar beni.
Aa, iki kolundan iğne yapmışlar Duru.
Sabah yaptılar.
O zaman ne yapalım?
Şimdi yanına koyalım mı bunu?
Ama böyle olmaz çünkü ben video çektiğim için gözükmez. O zaman Ece tutsun. Hadi bakalım Ece. O zaman doktor eşyalarını sen tut bakalım.
Tamam.
Hı. Anneciğim Ece'yi bıraksana, o doktor eşyalarını tutacak. Heh. Evet, şimdi Ece tutarken Duru sen de güzelce bir eşyalarını yerleştir bakalım şöyle.
<laughs> Ay çok heyecanlıyım. Ay çok heyecanlıyım.
Duru'cum ben bunları şimdi boşaltıyorum anneciğim.
Evet. Ver bakalım.
Hı. Evet şimdi dur dur önce hayır hayır.
Ver bakalım sen nesin?
Önce güzel bunları yerleştirelim bakalım doktor eşyalarını. Sonra sırasıyla Zeynep'le Öykü'ye bak bakalım.
Bakalım şunu.
Heh.
Ay, affedersin.
Evet şunları takayım ben. Ne oldu?
Zeynep, Zeynep de olsun. Ne oldu?
Ya teşekkür ederim Ece.
Ben düştüm de kolum çıktı. Hülya kolumu taktı ama film çekecekler bana. Arkadaşlar benim için bu kanala abone olur musunuz?
Aa, atı mı fırlattı seni? At mı fırlattı seni?
Efendim? At fırlattı tabii. At düştüm işte. Attan düştüm.
Bir de önüne bakmadı değil mi?
Bakmadı bakmadı. Hadi Duru'cum hadi. Yerleştirdin mi eşyalarını?
Aa. Bu burayla geçelim.
Tamam zaten dağılacak anneciğim. Güzel şöyle koyalım. Gözlüğünü de tak bakalım. Stetoskopunu tak. Gözlüğünü tak. Heh.
<laughs>
Doktorsun sen şimdi. Gözlüğünü takmadın. Gözlük yerde. Aa, hepsini nizami bir şekilde diziyor arkadaşlar. Duru'nun kendine has bir düzeni var. Heh. Koy onu da. Makaslarını da şöyle koy bakalım. Evet. Düzen perisi ya. Şu hale bak ya. Gözlüğünüzü de takın hanımefendi.
Anne, bunu Ece'ye takalım mı?
Evet doktor. Ece'ye mi?
Evet, Ece tutuyor ya.
Tamam da Ece yıkılır ama çok Ece'ye yüklenme. Tamam böyle kalsın. Gayet güzel gözüküyor. Evet Duru'cum. Şimdi doktor eşyalarını da hazırladığına göre al bakalım Zeynep.
Ver bakalım.
Bir kolundan film çek bakalım.
Takalım. Ne oldu?
Çok da ağrısı varmış.
At mı fırlattı? At mı fırlattı?
Duru çok ağrım var. Bana ilaç verir misin? İğne mi yapacaksın? Ne yapacaksın bana?
Öksür bakalım.
<laughs>
Sana. Tamam, bitti.
Hadi Duru kolumdan film çek artık. Bana iğne yap. Çok ağrım var diyorum. Sen beni öksürtüyorsun ya.
Tamam ya, anlıyorum seni ya. Ağlama.
İyi mi Duru kolu? Güzel oturtmuş muyuz kolunu?
At fırlattığı için kolu kanamış.
Evet kanamış zedelenmiş ama yerine oturttuk. Artık ne yapacağız?
Kolu kırılmış.
Evet.
Kolu kırılmış gerçekten ya.
Ay yazık ya.
Kolu kırılmış.
Kolunu sarmamız gerekiyor değil mi?
Kolu kırılmış gerçekten. Buz tutacağız.
Evet.
Olaya buz tutacağız. Kocaman şişmiş.
Kocaman şişmiş. Evet Zeynep'ciğim koluna buz tut.
Oraya buz tutacağız.
Bir de Duru'cum kolunu sargıya almamız gerekiyor.
Evet Samiye ya.
Evet kolunu sargıya alalım. Neyle saralım? Al bakalım şununla bebeğin kolunu sar bakalım. Hı.
<laughs>
Kolunu sar bebeğin. Hı.
Buz tutalım kolaya.
Tamam buz o evde de tutar. Sen iğneni yap, iğneni. Sargını yap. Hadi alçıya alıyorsun şu anda bebeğin kolunu. Heh. Hadi bakalım. Önce güzel iğnesini yap bakalım. Sonra da bebeğin alçısını yap, sargısını sar. Heh. Ay.
Anlamadım ama.
Ay o kadar çok acısı var ki arkadaşlar iğneyi hiç hissetmedi bile.
Evet, çünkü ben iğneden kaçtı hiç bebek olmam.
Evet şimdi bunu Duru katlıyoruz. Bebeğe kundak yapmayacağız. Bunu katlıyorsun. Katla böyle. Heh.
Bakayım.
Katla. Tam bırak bana anneciğim. Böyle katla. Sonra şöyle kolunu sar bakalım. Sar kolunu, sar kolunu. Heh.
Evet arkadaşlar, Duru şimdi.
Teşekkür ederim Duru.
Ay biraz iyi geldi mi yine?
İyi geldi.
Evet, sen şimdi gel biraz kenarda bekle bakalım.
Aa, eve gideceğim.
<laughs> Evet tamam, birazcık burada istirahat et. Bir de Öykü'ye bakacağız arkadaşlar. Öykü de bugün bisikletten mi düşmüştü, scooter'dan mı arkadaşlar?
Bak. Evet, skuterden düştüm.
Scooter'dan düşmüştü değil mi?
Skuterden. Evet, skuterden.
Scooter'dan düştü. Scooter'dan düştüğü için ne yapalım? Onu da artık ayaklarına kollarına bakacağız. Neresi acıyorsa muayene edecek Duru.
Bacağım acıyor, bir de kolum acıyor, bir de şuram acıyor.
Ay Duru zaten baksana buraları çok pislenmiş.
Bir de şuram acıyor.
Hep kum olmuş, toprak olmuş, düşmüş yere.
Evet. Evet, düştüm kum. Düştüm denizde, kumlu denizde, daha kalın denizde. Babam da ondan tam.
Ay bir şey söyleyeceğim. Scooter'la denizde ne işin var? Scooter'la denize gidilmez ki. Sen parkta düşmüşsün.
Evet. Orada bir toprak vardı.
Aa.
Kum vardı. Kumda oynuyordum ama düştüm.
Ay kıyamam sana. Hadi bakalım Duruş.
Öksür. Öksürsene.
<laughs> Ya ben grip olmadım ki. Niye nefes alıp vereyim Duru ya? Benim koluma bakacaksın, bacağıma bakacaksın.
Ya sabırlı ya.
Ay Duru çok haklı ama sen niye rutin kontrol yapıyorsun şu anda?
Ya doktor öyle yapar.
Neyse neyse
Ben doktora giderken, hasta olarken doktor bana nefes al ver diyordu.
Evet sen grip olduğunda doktor öyle yapıyordu değil mi?
Ama
Ama şu anda Öykü grip değil ki anneciğim. Öykü scooter'dan düşmüş. Bacağında kırık çıkık var mı? Onlara bakmamız gerekiyor.
evet, ben de bakmışlar.
Anladın mı şimdi? Arkadaşlar canı acıyor kızın. Kırığı çıkığı var mı? Baksın film çeksin.
Canım açamıyor.
Röntgen çeksin dedik.
Canım açamıyor ki.
Duru nefes alıp verdiriyor ya.
Canım açamıyor ki. Ya sen de kalp oldum biraz.
Ağlıyorsun ya deminden beri scooter'dan düştüm, scooter'dan düştüm diye.
Şaka yaptım.
Aa.
Ben skuterdan falan düşmedim. Nefes al ver deyin bana. Hiçbir yerim açamıyor.
Aa. Duru, inanmıyorum. Sen hani scooter'dan düşmüştün? Arkadaşlar bu kız demedi mi ben scooter'dan düştüm bacağım acıyor diye.
Düşmedim. Düşmedim. Şaka yaptım.
Ay sen yoksa Zeynep'e kıskandın mı ya?
Evet.
Biz Zeynep'e çok üzüldük ya anneciğim. Zeynep'e ilgi gösterdik diye resmen Zeynep'i kıskanmış.
<laughs>
Ah Öykü, hiç yakıştıramadım sana. Röntgen çekecektik az daha koluna bacağına ya.
Ben eve gidiyorum. Bay bay.
Aa arkadaşlar resmen ilgiyi kıskandığı için ben hastayım demiş. Scooter'dan düştüm demiş. Duru bir yaşıma daha girdim gerçekten. Hey, İnanmıyorum.
Hadi neyse o öyle kurtuldu. Şimdi sen ne yapacaksın bakalım? Aç bakalım ağzını. Nerede doktor diş?
Acıyor.
Duru. Duru dişlerini muayene edeceğiz.
Acıyor.
Dişlerimiz böyle olmalı. Değil mi Duru? Böyle değil. Bak dişlerimiz böyle üzgün olmamalı.
Aa, diş.
Böyle güler yüzlü olmalı.
Hülya sana bir şey diyeyim mi?
Söyle bakalım Ela'cığım.
Geçen ben isim vermedim anneme. Dişlerimden fırçalamayacağım. Öyle uyuyacağım dedim. Dişim hala acıyor.
Hayır, dişlerimizi fırçalamalıyız. Dişlerimizi fırçalamadan olmaz. Aa, bak dişi ne kadar üzgün değil mi Duru? Dişlerini o zaman bir fırçalayalım. Dişleri şimdi mutlu olacak, tamam mı?
Ben diş... Anne ben fırçalayayım mı dişimi?
Şimdi dur, dişlerini fırçalayalım Duru.
Ben fırçalayacağım.
Al fırçala hadi. Hayır, burada fırçala görelim. Şimdi arkadaşlar üzgün dişlerimizi ne yapıyoruz? Bir güzel üzgün dişlerimizi fırçalıyoruz, fırçalıyoruz, fırçalıyoruz.
Tutar mısın anne? Tutar mısın?
Fırçala bakalım Duru. Allah, üzgün diş gidiyor, üzgün diş gidiyor, üzgün diş geliyor. Aa, mutlu diş geldi. Çünkü artık dişimiz gülüyor.
Yeah! Yeah! Yeah!
Evet, gel bakalım diğer dişlerini de kontrol edelim.
Yeah!
Duru bu gözlüğü de sen tak bakalım. Sen tak bakalım dişçi Duru, bak bakayım bana. Ay çok tatlı oldun. Şimdi.
Ay.
Hayır, iğne değil. Bununla bızıt bakacağız bakalım.
Niye?
Bak bakalım çürüğü var mı?
Ama dişim,
Dolguluk dişi var mı?
ama dişim ağlar yine.
E tamam da kontrol edeceğiz hayatım.
Tamam.
Çürük dişin var mı diye bakacağız. Duru gel bakalım sen. Duru aç bakalım ağzını. Bak Ela, bak şimdi görüyor musun? Bak şimdi Duru'dan gör, Duru sana yapacak, tamam mı?
Tamam.
Hadi iyi seyret. Hadi bakalım. Aç Duru. Bak Duru'cum böyle, ay Duru'cum diyorum Ela'cığım, bak böyle Duru sana bakacak, tamam mı? Dişlerine böyle bakacak. <laughs> Hiçbir şey yok, gördün mü? Al Duru, doktor sensin, bak bakalım Ela'ya. Aa evet, hiçbir şey yokmuş gerçekten. Duru dişleri iyi mi?
İyi değil, biraz daha bakmamız gerekiyor.
O zaman şöyle yapacağız bak. Bak Ela, bak şimdi. Aç bakalım Duru ağzını. Aç aç Duru ağzını.
Aa, anne çivi. Aa, dişim acıyor yine.
Arkada çürük dişi mi var? Al bununla iyice bak. Bak Ela böyle. Aç Duru ağzını.
Aa,
Bak böyle açacak. Bunun burada aynası var arkadaşlar. Aynası olduğu için üstü altı her yeri görüyor aynasıyla. Heh. Bak bakalım Duru.
diş bak.
Aa, arkası çürümüş değil mi? Bakın.
Aa, siz bana bundan kullandık ya, çürümüş dişi.
Hayır anneciğim, ondan kullandık diye çürür mü? Biz şu anda muayene ediyoruz. Al bakalım o dişine iğne yap, uyuştur bakalım.
Önce bir fırçalayalım dişini.
Hayır, iğne yap bir önce iğne yap.
Oo, miskin diş gidiyor. Mutlu diş deldirelim.
Mutlu diş geldi. Demek ki fırçalanınca düzeliyor muymuş?
Düzeliyor.
İğne yapmadan o zaman. O zaman iğne yapmaya gerek yok.
<laughs>
Çünkü biz uyuşturacaktık, dolgu yapacaktık dişine ama sen gerek yok diyorsan tamam. Bakın böyle de bir aparatı var.
O miş bağışını.
Hayır, diş macunu değil. Böyle aç, bak aç ağzını. Aç ağzını. Burada tükürükler falan birikiyor ya. Biriken tükürükleri falan bzzz, bu çekiyor. Anladın mı?
Sana da öyle yapacağız, tamam mı? Zaten benim tükürüklerim var.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi çürük dişi kaldı mı ağzında?
Yok, zaten tükürüğü varmış onun.
Ha, gel alalım tükürüğünü hadi. Al bakalım tükürüğünü. Arkadaşlar normalde bu iğneyle dişinin dibine iğne yapması gerekiyordu. Ama Duru gitti koluna yaptı. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugünkü oyunumuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bize yorum yapıp like atmayı unutmayın.
Anne ben bunu.
Hadi bakalım. Hoşçakalın.